Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır bir soğan halkası tarifi vereceğim. Malzemelerim: iki adet soğan, iki su bardağı un, bir kase galeta unu, bir şişe maden suyu, bir su bardağı süt, yarım çay kaşığı karbonat ve tuzumuz var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi soğan halkası tarifimizi yapımına geçelim. Büyük bir kaseye maden suyunu koyuyorum. Bir su bardağı sütü de ilave ediyorum. Karbonat, bir çay kaşığı kadar tuz. Bir kere karıştıralım. Evet, şimdi de yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Nasıl kabardığını görüyorsunuz. iki su bardağı unumuzu ilave ettik. Güzelce çırpalım. Evet, sosumuzu hazırladık. Güzelce karıştırdık. Şimdi soğanlarımızı doğrayalım. Soğanlarımızı tekerlek şeklinde doğrayacağız. Çok kalın olmayacak şekilde keselim. Diğer soğanımızı da aynı şekilde doğrayalım. Doğradığımız soğanların içlerini çıkartalım. Şöyle tekerlek şeklinde hepsinin içini çıkartalım. Evet, soğanlarımızı güzelce halka şeklinde doğradık. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Çok kalın olmayacak şekilde güzelce kestik. Küçük bir tabağa un ve galeta unu hazırladık. E, sosumuz da hazır. Şimdi kızartma işlemine geçeceğiz. Tavanıza biraz yağ koyun, kızdırın. Biz de o arada soğanlarımızı sosa batıralım. İlk önce una batırıyoruz soğanlarımızı. Ondan sonra sosa atın. Birkaç tane hazırlayın. Sosun içine atın. Şimdi güzelce soğanlarımızı sosa batıralım. Evet, batırdığımız soğanları güzelce galeta ununa koyun. Yağımız da bir yandan ısınsın. Evet, bunu da koyalım. Şimdi güzelce galeta ununa bulayın.
Elinizle değil de maşayla yaparsanız daha kolay oluyor. Elimize yapışıyor çünkü. Evet, bu hazırladığımız soğan halkalarını şimdi kızgın yağ atıp kızartacağız. Evet, soğan halkalarımı yağa koyuyorum. Güzelce kızartalım. Nasıl güzel kabardığını görüyorsunuz. Bu şekilde kabarması gerekiyor soğan halkalarımızın. Evet, şunları hemen kontrol ediyorum. Evet, çok güzel kızarmışlar. Sakın soğanlarınızı pişmez diye düşünmeyin. Soğanlarınızı ince doğrarsanız pişmemesi mümkün değil. Evet, pişenleri alıyorum. Şimdi şöyle yakından da size göstereyim. Çıtır çıtır, çok güzel. Servis tabağına alıyorum pişirdiklerimi. Soğan halkalarımızı kızarttık ve servise hazırladık. Gerçekten çok güzel ve çıtır çıtır oldu. Şöyle yakından da size göstereyim. Ketçap veya mayonezle servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.